Merhaba, ben Vagif Süleymanoğlu, on birinci sınıf elektrik elektronik öğrencisiyim. Şu an bulunduğumuz yer Maria Therese Meydanı. Erasmus Plus projesi sayesinde bulunduğumuz ülkenin kültürel zenginliklerini öğrenme ve tecrübe etme imkanı buluyoruz. Bu tarz projeler Avrupa'nın birçok önemli yerinin öğrenilmesine ve görülmesine imkan sağlamaktadır.
Muhammed Kumaş, on birinci sınıf elektrik elektronik bölümü öğrencisiyim. Şu anda size Avusturya Viyana'nın parlamento binasının önünden sesleniyorum. Erasmus Plus projesi bana iş tecrübesiyle birlikte Avrupa standartlarında çalışmanın nasıl olduğunu öğretti. Projeye desteklerinden ötürü Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ederim.
Herkese selam, ben Boran Furkan Ayhan. on birinci sınıf elektrik bölümü öğrencisiyim. Millet Bahçesi'nden sesleniyorum. Arkamdaki görmüş olduğunuz tüm çiçekler farklı bir Avrupa ülkesinin bahçıvanlık eseridir. Erasmus Plus projesi yabancı dilin gelişmesine ve ayrıca kültür alışverişi yapmama yardımcı oldu.
Merhaba, ben İbrahim Fidan. on birinci sınıf elektrik ve elektronik öğrencisiyim. Avusturya, Viyana Kraliyet Sarayı'ndan sesleniyorum. Erasmus Plus projesi Avusturya'nın yaşam koşulları ve iş alanında birçok tecrübe elde etmemi sağladı. İş hayatında önce her türlü iş sağlığı ve güvenlik önlemleri alınarak süreç belirli plan ve program dahilinde ilerler. Yaşam koşullarına gelince insanlar burada temel ihtiyaçlarını rahat bir şekilde karşılıyorlar. İnsanlar Avusturya'da gelişmiş ulaşım altyapısı sayesinde rahatlık, rahatlıkla seyahat edebiliyorlar. Bana bu imkanı sağladığı için Denizli İl Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ederim.